İspanya'nın kuzeybatısında bulunan özerk Asturias bölgesindeki maden işçileri hükümetin maden sektörüne verilen devlet yardımlarını askıya almasını protesto etti. Ekonomisi alarm veren İspanya, bankacılık sektörünü iyileştirmek için Euro bölgesinden yardım istemişti. Bölgedeki tren raylarını kapatarak yollara barikat kuran kızgın madenciler polisle çatıştı.
¿Qué futuro nos espera? Pero lo, lo más indignante es que España no apoya a los mineros.
Polonya, İngiltere gibi diğer ülkelerdeki maden işçileri bile bize destek veriyor.
Nos están apoyando los mineros de otros países, Polonia, Inglaterra.
Ama kendi ülkemiz İspanya'da bizi kimse desteklemiyor.
Hay mucha tensión y la tensión pues está llegando a los antidisturbios que están en los pueblos, poblaciones que hay mujeres, hay niños, no tienen medida.
Burada gerilim yükseliyor. Hatta polis kadın ve çocukların bulunduğu köylere özensiz bir şekilde giriyor. Madem polis özensiz davranıyor, o zaman biz de özensiz olmaya başlayacağız.
Y la medida, igual que la pierden ellos, la vamos a perder nosotros. Y es lamentable porque va a llegar el día que va a haber una desgracia.
Durum gittikçe kötüleşiyor. Öte yandan ülkenin Santa Cruz bölgesindeki bir maden ocağında işçiler yerin sekiz yüz metre altında oturma eylemi başlattı. Maden sektörüne yapılan devlet yardımlarındaki kesintiyi protesto eden işçiler, hükümetin geri adım atmaması halinde dışarı çıkmayacaklarını söylüyor. Hükümet ise devlet yardımlarında yapılacak kesintide kararlı görünüyor.